O izleyicilerim de geldiğine göre, gerçi şu an yüzüme bakmıyorlar. Günaydın. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Sabah uyanır uyanmaz size günaydın demek istemedim. Gözlerim, göz kapaklarım, dudağım, yani ne oldu ben anlamadım ki. Dün oysa ki iki litre de su içtim. Su içmeyince ertesi gün şiş olurmuşsunuz. Bu bilgiyi de geçen gün yorumlarda gördüm. Öyle beynime kazındı ki sırf şiş uyanmamak için artık su içiyorum. <laughs> Bugün yirmi Şubat Cumartesi bu arada. Ne yapıyorsam yine sizi de dahil edeceğim. Birazdan bir diş hekimi görüşmem var. Ona gideceğiz. Ondan sonra da bir Reels çekeceğiz. O kısımları da çekerim. Daha dün duş aldım ve şuna bakın. Ya bu nasıl bir şey ya? Yeni bir taktik öğrendim. Yani kesin yine siz biliyorsunuzdur bunu. Şampuanların içine deniz tuzu, kaya tuzu koyuyorsunuz. Taneli taneli. Ve saçınızı öyle yapıyorsunuz. Bu yağlanmayı geciktiriyormuş. Bu akşam deneyeceğim. Hiç zannetmiyorum işe yarayacağını. Çünkü bir tane markanın deniz, kaya tuzlu bir e, şampuanı denemiştim ben. Çok sert oluyor. İnanılmaz sert oluyor çıktığınızda. Eğer herhangi bir krem falan da kullanmazsanız biraz zor açılıyor saçınız. Ama düşünüyorum işe yaramış mıydı? Yarasa aklımda olur muhtemelen. Bunu unutmazdım. Saçım uzadıkça saçıma yapabileceğim model azalıyor. Oysa ki tam tersi olması lazımdı. Ama uzun saçla baş edemiyorum arkadaşlar. Uzun saç benim boyumu aşıyor. Bir de şimdi ben saçımı toplayınca sizden güzel olmuş yorumlarını aldığım için, yani alt tarafı şu şekilde topluyorum bu arada. Hani tepeden de değil. O yüzden daha fazla toplamaya başlayabilirim diye düşünüyorum ki bu gayet iyi, yeterli. Açalım. Çok enteresan nemlendiriyor. Yani hani mesela burada şu anda bir şey yok. Ne kadar daha kullanmam gerek anlamam için onu da bilmiyorum. Bobbi Brown'un bu makyaj bazını kullanıyorum. İlk defa geçen günlerde ve dokusuna bayıldım. Tereyağı gibi. Bayağı ekmeğe sürüp yemelik. Yani bir iştah açıcı bir baz. Kokusu çok güzel. Bakın gerçekten tereyağı gibi bu arada. Alıyorsunuz ve çok gelmiyor. Bunu böyle Yüzüme uygulayacağım. Hem çok güzel nemlendirdi geçen gün hem de üzerindeki fondöteni. Fondöten bayağı güzel gözüktü yüzümde. Böyle başka bir forma girmedi. Yani kaymadı, pütür pütür olmadı falan derken bayağı beğendim. Böyle biraz daha kullanıp o zaman işte aklı başında yorumlar yapabilirim bence. Şöyle az uygulayacağım. Çok uzak kaldık. Biraz daha yakınıza gideyim. Çocuklar, anneniz hazırlanıyor çocuklar. Durun. Hey! Biraz şöyle yüzümüze renk gelsin. Bu sefer biraz daha üste uyguluyorum. Ya bu, bu şu anda bir trend, belki görmüşsünüzdür. Yüzü daha kalkık göstermek için e, bronzerlarını, allıklarını hep daha üstlere sürüyorlar. Bronzer'ı ben de buraya sürüp mesela yukarıya doğru karıştırdım ama allıkta nasıl bir etkisi olacak onu bilmiyorum. O yüzden bugün beni izlerken belki fark ederseniz söylerseniz. Kaşları da böyle yukarıya doğru tarayalım. Oo! Kurt adam yaptım kendime. Şimdi böyle hazırlanıyoruz ama dönüşte bu makyajı sileceğim. O da biraz üzücü. Avon'un yeni maskarasını deniyorum. Güzel gözüküyor. Aa, bu da çok güzel. Aa, görmüyorsunuz ki. Ne oldu ya? Bakın o kadar haşin uyguluyorum ki görüyor musunuz? Üstlere falan bulaşıyor, görmüyorsunuz ki. Kime anlatıyorum? Eğer bir göz makyajım yoksa, yani bir far, bir eyeliner yoksa hiç umursamıyorum. Direkt böyle bodoslama sürüyorum. Sonra zaten bulaşan yerleri kuruyunca temizliyorum. Arkadaşlar benim size bir şey söylemem lazım. Biz iki hafta sonra Mart'ın ikinci haftası dokuzuyla on yedisi arası gibi. Bayağı dümdüz tarih verdim ya. O tarihler arasında Bodrum'a gidiyoruz detoks kampına. Detoks kampı diyebiliriz, zayıflama kampı diyebiliriz, yenilenme, arınma, temizlenme kampı diyebiliriz. Her şey diyebiliriz. E, Fuat, Uğur, ben o kadar heyecanlıyız ki. Çünkü orada biliyorsunuz sadece onların bize verdiği yiyecek ve içecekleri yiyebileceğiz. Onların uyandırdığı saatte uyanacağız. Onların yaptırdığı sporları yapacağız derken bildiğiniz kampa giriyoruz. Onu kesinlikle ayrıca çekeceğim. Şuradaki cam sil mi? Ama çok güzel gözüküyor güneş vurunca. Gidenler, özellikle kadınlar mesela o bir haftada işte dört beş altı kilo, erkekler ona yakın kilo kaybedebiliyor. Tabii ki bu kısım da çok beni heyecanlandırıyor ama onun dışında daha sağlıklı beslenecek olmak, bir haftada olsa dinlenecek olmak, ne bileyim Türkbükü'nde yürüyüş yapacak olmak falan, hepsi çok böyle şu an şey geliyor. Harika. Harika geliyor. Tabii oraya gittiğimizde bir anda vücudumuz şok olmasın diye, ki bu sağlık için de hiç hoş bir şey değil. E, öncesinden bir pre-detoks yapacağız. Ona da haftaya başlıyoruz. Yani gitmeden bir üç dört gün önce zaten onların bize verdiği besinlerle, takviyeli gıdalarla başlayacağız. Bu süreci paylaşmaktan çok sürecin sonunda, sürecin başında ve çıkışındaki kilomu da çekeceğim size. Bayağı tartıyı çekeceğim falan. Çok merak ediyorum neler olacak. Evet, kurumuş musunuzdur? Ben de giyineyim o sırada. Ay, şu tarzın orijinaline bakar mısınız? Ee, transparan çantam, şeffaf transparan gözlüklerim. Ondan sonra her tarafı yırtıklı taytım. Her tarafında fermuar var. Fermuar. Bakın burada da bir fermuar. Mont da fermuar. Oldukça fermuarlı, oldukça sportif bir kombin.
İzin kağıdımı da aldım ve çıktık arkadaşlar. Oha, tarzın güzelliğine bakın arkadaşlar. Buz gibiymiş hava. Hiç kimse söylemedi bunu bana ya. Ben bir çıktım. Diş polikliniğinin önündeyim. Bir röntgen çekilecek. Hiç daha anlatmadım. İçeri girince anlatırım. Yani bir tedaviye başlayacağız. Ki biliyorsunuz. Bak tır geçiyor. Diyorum ben. Şeffaf plak tedavisi istiyoruz diye. Onunla ilgili bir tedaviye başlayacağız şimdi. Bir de dişlerim kontrol edilecek. Bakalım ne haldeyim. Sonra da veterinere gireceğiz. <laughs> Gelmişken oraya da görüneyim. <laughs> Veterinere de girip Şivas'a da şu şeyi alacağım. Ee, sevdiği kıyılmış hindili ve ton balıklı tunalı mamasını alacağım.
Ve Tunalı.
Kalp damar hastalığı, akut romatizmal yok, yok.
Şu an herhangi bir kullandığınız bir ilaç.
Hiçbir şey yok. Hı hı. Çıkartayım mı?
Evet lütfen. Eğer kolyeniz, ya metal bir şeyiniz de olmasın.
Şaka.
Evet evet.
Üç, tamam. Dört. Eyvah. Allah'tan tırnağım yok. Beş. Bir şurayı gösterir misin? <laughs> Devam ediyorum. Aa, dedim ve çıktı. Aa, dilimde piercing var.
Ne şarkın?
Bu şarkı benim şey, duyamazsınız gerçi de. Ee, telefon zil sesim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
O da lazım değil mi? Onu da çıkartıyorum.
Neyi?
Dilimdekini de.
Değil.
<laughs> O kalsa olur.
<laughs> Var ya.
O kalsa olur. Aynen aynen onunla şeyimiz yok.
Gerçekten mi? Tamam, okey.
Hı hı.
Ha, çok iyi.
O zaman
Oo. Ay, ama dildeki de çıkması gerekiyor mu?
Yok, bir şey yok.
çıkartabilirim. O kolay takılıyor.
Sıkıntı olmaz bizdeki.
Ha öyle mi?
Şey değil mi? Diş hekimlerinin en nefret ettiği şey. <laughs> Tamam.
Yapılırken acıdı mı?
Yapılırken hiç acımadı ama bir, bir hafta yemek yiyemedim.
Acımadı mı? Ha.
Ganimetlerin.
Ganimetler burada.
Ganimetler.
Şöyle yapalım.
Artık evde takarsın.
Tamam. Bir tane daha sarayım da. Şöyle. Tut. <laughs>
<laughs> Emanet.
Oo, bayağı kuşandım. Çelik yelek gibi. Böyle mi? Bunu ısıracak mıyım? Ne yapacağım?
Çeneniz, evet, çeneniz önce
Böyle.
Evet, bir adım daha öne gelebilirseniz.
Hı hı.
Şöyle şu sarı e, yerden tutmanızı isteyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar ağzımı görüyoruz.
<laughs> Evet.
Açalım.
Şimdi bir kontrol yapacağız.
Çok iyi.
Göbeği kapattık.
Evet. Çok iyi oldu şu an. Var mı biz?
Onlar çürükler, çürümeye başlayanlar.
Hangileri? Şu büyükler mi?
Aha. Yo, beyaz gördüğün yerler.
Ha.
Hı hı. Hepsi değil tabi de.
Arkadaşlar o kadar net göremiyor ama acaba filmin yanına bir yere mi koysak?
Burada mı hassasiyet oluyor?
Hı hı hı.
Dokunduğum an hassasiyet mi hissediyorsunuz? Var mı böyle bir hassasiyet? Böyle. O zaman şöyle yapalım. O dişle ilgili ben e, kanal tedavisi uzmanımız var. Hazal Hanım'ı e, bir çağıralım, bir gösterelim.
Ciddi bir şey mi o?
Ya ciddi bir Ciddi bir şey değil. E, o bir bak baksın, detaylı bir bilgi versin o konu hakkında.
Hı hı. Hı hı.
Bir çürük gözüküyor. Hafif biraz derinliği fazla. O kadar, hani çok bir ciddi bir durum yok ortada.
Üstteki dolgular tamamlanmadan plak için kalıp alınamıyormuş. O yüzden önce bütün kusurlar ortadan kalkacak, bütün sıkıntılı bölgeler. Ondan sonra her şey sıfırdan başlanacak yani.
Haberiniz var mı? Damla az önce kanal tedavisinden döndü. <laughs>
Hayır be. Görüşürüz. Az önce size söylediğim cam buydu. Ay bu değil, şu. Bana Alaska'da gibi hissettiren kendimi. Bu camda arkadaşlar. Tamam, şimdi bir diş temizleme yaptık. E, haftaya da başlıyoruz. Dolgular yenilenecek. Ondan sonra da kalıplar alınacak plak için. Bunu, bu süreci sizle paylaşırım çünkü uzun bir süreç olacak. Zaten görmeme ihtimaliniz de olmayacak dişimde şeffaf plak olunca. Şimdi gelmişken dedim ya <laughs> veterinere de gidelim. Bizim kedilere hemen mama da alalım. Ondan sonra eve dönüyoruz. Hiç yorulmadan her şeyi yapabiliyorum arkadaşlar. Merhaba Joseph Bey. <laughs> Hoş bulduk. Bu sefer kedisiz geldik.
Oo, çok iyi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Diş hekimine geldim de gelmişken de dedim kedilere mama alayım.
Kişiye, evet.
Hem de size bir el sallatayım dedim.
Uğratılır. Aynen. Hoş geldiniz tekrardan.
<laughs> Maral'cığım tırnakları ne kadar güzel gözüküyor.
Evet, yeni yaptırdım.
Yeni yaptırmış, göster, göster.
Göstereyim arkadaşlar.
Bir tek Şivas mı beğendi onu yoksa
İnanılmaz.
Yo, diğerleri her
hepsi?
Diğerleri her şeyi yiyor.
şeyi yiyor.
Her şeyi yiyor zaten.
Onlar hiç fark etmiyor. Onlar her şeyi yiyebiliyor.
Evet.
Dün bayağı üç kaşık falan koydum, yedi yani.
Bu haftaya da yani önümüzdeki hafta da Şivas'ın dişlerini yaptıracağız. Şivas'ın çok tartar birikti dişlerinin üzerinde. O yüzden onun da küçük bir tedavisi olacak. Ne kadar ağız sağlığına düşkün bir aileyiz değil mi? <laughs>
Şivası bundan haberi yok ama olsun. <laughs> Hiç mutlu olacağını zannetmiyorum.
Bunun Ice Tea.
Ice mi?
Ice Tea.
Senin ismin Ice mi? Senin ismin Ice mi? Peki senin adın ne? Papi.
İsmi Papi. Dün araba çarptı.
Arkadaşlar dün bir kaza geçirmiş ama şu an gayet güzel gözüküyor.
Bakın.
Sen çok heyecanlısın Ice.
Bu da içteki kanamasını durdu.
Ay seni yerim ben. Ne oldu?
Aynen, ilk ilaçlarla dam- damarlar, örnek veriyorum damar kalınlığı bu kadarsa bunu yarıya.
Ne oldu kuşum? Senin neyin var? Senin neyin var? Sen hasta mı oldun? Sen hiç sesin çıkmıyor amca. Kuşum.
O yüzden mesela aynen.
Kuşum neyin var? Gel. Gel seveyim.
Bunları alalım o zaman.
Heyecan seni. Seviyorsun değil mi? Sen anlıyorsun sevildiğini.
Ay sen de çok güzelsin.
Evet.
Kocaman patilerim var.
Evet.
Çok güzel olacaksın, yakışıklı.
Buna da araba çarptı.
Papi. Papi. Senin rengin çok farklı bir renk biliyorsun değil mi? Hemen kargoları da alalım. Biraz ağır yalnız değil mi bunlar? Bana bunları sen al.
İçinde kırılacak yok dediler.
Tamam. Ha, kırılacak bir şey yoksa ben direkt böyle alıyorum. Tamam. Enes Batur'dan bir paketiniz var arkadaşlar. <laughs>
Unutmamış.
Unutmamışsın bizi Enes. Biz geldik. Aa, Dobi ne yapıyorsun abine? Abine ne yapıyorsun?
Annen değil o senin.
Eve geldik ve kargoları açarken bakın ne gördüm. Ne gördüm değil, ne gelmiş. Bizim Maral'la beraber kullandığımız kap buydu. Heylor'den. Heylor de bana böyle daha farklı modellerin olduğu bir e, paket göndermiş. Bunlar e, telefon yüzükleri mi?
Şunun güzelliğine bakın ya. Şimdi kendi şeyimi değiştireceğim. Kılıfımı değiştireceğim. Bir takıp size de göstereceğim. Bekleyin. Bir öpücük almadan asla seni bırakmam. Asla seni bırakmam, bir öpücük. Alt taraf bir öpücük. Öpü. Ha? Öpüyor arkadaşlar, bakın. Bakın. Ay. Ay sana ne güzel bir güneş vuruyor. Nereye kaçıyorsun? Saçın güzel olmuş.
Gerçekten aşkım.
Hı hı.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Vlog çekiyorsun. Hiç haberim yok. <laughs>
Nasıl yani vlog çekerken alo Uğur?
Vlog çektiğini biliyorum da kamerayı daha yeni gördüm yani.
Dışarıdaydık. Dışarıdaydık, daha yeni geldik gördüğün gibi. Şimdi kendime, daha doğrusu koltuk altlarıma biraz atış yapacağım. Böyle hafta sonları. Bu benim üçüncü seansım olacak. Kendi başıma yaptığım üçüncü seansım. Ama gözlere zararlı ya. Kedileri buradan çıkartmam lazım. Ben de yaparken böyle başka bir yöne bakıyorum falan. Onu hemen ayarlayayım, size göstereceğim hatta nasıl yaptığımı. Hı. Arkadaşlar kapatın, kapatın gözlerinizi. Nereden baksanız yedi sekiz tane yaptım. Bir tane şu köşeye yapacağım. Orayı unuttuk. Hı hı. Şimdi ise ay kayıtlı değil zannettim. Aa, görülüyor. Dövmemin üzerine gelmeyecek şekilde yapıyorum ben bu arada. Tam karşımda bir tane ayna var. Hani orayı da kontrol ediyorum ve ona göre bölge bölge yapıyorum. Şimdilik e, bugüne kadar sadece koltuk altı ve kollarda çalıştım. Ve sonuç çok iyi gidiyor. O yüzden de böyle günlerimi çok şaşırtmadan kullanmaya devam ediyorum. Özellikle koltuk altındaki sonuç gerçekten çok iyiydi. Kolu, koltuk altını daha da azalttıktan sonra bacağı ve özel bölgeye geçeceğim. Ben en yüksekte yapıyorum ya, kolum ve koltuk altım o kadar acımıyor. Tabii genital bölge etrafında nasıl bir acı olur onu bilmiyorum. Onu henüz test etmedim. Şu an koldan devam ediyorum. Bitirince geleceğim tekrar. Şimdilik buradayım. İnanılır gibi değil ama hava kararmış arkadaşlar. Ben piercingleri geri yerine takıyordum. Hani röntgen çekilirken çıkarttım ya. Nasıl akmış gitmiş zaman. Yani piercing takmak, çıkartmak değil, takmak tam bir zaman kaybı. O yüzden sonsuza kadar çıkartmayacaksın. Mahvolduk ya, şu hale bak. Şu hale bakın, zifiri. Videonun şu anına kadar ki gördüğünüz, izlediğiniz her şeyi az önce editledim. Yani videonun buraya kadar kısmı hazır. Çalışkan bir karınca olduğum için. Ateş böceği miydi? Hangisi çalışırdı? Karınca mı yoksa arı mıydı? Diyorum ki ben videoyu kapatmayayım çünkü on yedi dakika sizi tatmin etmez. Şu ana kadar on yedi dakika olmuştu. Ben onu yarın da, hani hafta sonu vlog gibi yapıyorum ya, yarın da bir şeyler ekleyeyim. Öyle yüklemeye koyayım diyorum. Şu andaki aktivitemi de sorarsanız önümde iki parça Çekir, çekirdek dedim. <laughs> Allah söyletti. Ne kadar zor durumda olduğumu siz anlayın. Önümde iki parça çilek var. Onu da şerefsiz Dobit yaladı. O zaman lafı uzatmayalım. Yarın sabah görüşüyoruz. Arkadaşlar günaydın. Hemen ikinci gününe devam ediyorum. Tırnaklarımı taktım. Gayet güzel oldu. Şimdi bir Reels çekeceğim. Dün çekmem gereken Reels'ı e, bugün çekiyorum. O yüzden de hemen tırnaklarımı yaptım. Çünkü diğer türlü hoş gözükmüyordu. Reels aynen bu açıda olacak. Ama şu şekilde. Reels'ın çekileceği arka plan burası. Çünkü makyaj masası bir iki tarafından işgal edilmiş durumda. İkincisi güneş tarafından. En güzel ve en sade arka plan şu an burası. Yani şu açıyla çekeceğim. Şöyle gözükecek, anladınız mı? Bu tarafa doğru. İşte bir Reels'tan geriye bunlar kaldı. Kirli makyaj pamukları, bir göz kremi, bir makyaj temizleyici, biraz da spoiler almış oldunuz. Ben hemen burada videoyu bitirirken bir taraftan Maral da bana yardımcı oluyor. Reels'ı editliyor. Ama önce size şu telefon kabımı göstermek istiyorum. Çünkü dün akşam unutmuştum. Dün akşam taktığım bu değildi. Bugün buna değiştirdim ve bu direkt pop soketi de buna böyle uydurdum. Ama çok güzel gözüküyor mesela selfie çekince. Ki şekil A böyle kendime aynadan çektiğim zaman çok tatlı duruyor bence. Ya uzun bir süre bunlayım ben, belli oldu. Bak bak küçük parmaklarla çalışıyor. Bir, bizi, bir, bize bir müzik dinlet bakalım.
<laughs>
Nasıl olsa telif yok ya.
Evet.
Telifsiz bir müzik buldu Maral. Biraz aç aç baştan al.
Baştan mı alayım? Devam. Baş, başı güzel.
Baştan al. Bakın arkadaşlar. Tamam kadar yeter. Dur dur. Ay bir dakika, bir de size bunu gösterecektim. Ben tırnakları kırmayalım lütfen. Dün asansörde konuştum, sonra unuttum açmayı. E, bu anladım ben. Enes Batur'un yeni çıkarttığı şarkıyla ilgiliymiş ki size şimdi şunu göstereceğim. Çünkü ben böyle şeyleri çok beğeniyorum. üç, iki, bir. Yapalım, bir daha yapalım. Ne deniyordu buna? Çok zor bir şey yani. Bunu insanlar hani çizimle yapıyordu ya. Unuttum ama çok güzel. Onun dışında bir de size bunu göstereceğim. Yani Instagram'dan takip edenler bunu biliyor zaten. Geçen akşam oturup kendi e, aldığım ki şeyden, seramik çamurundan. Kendisi burada bakın, iki tane yani beş beş on kiloluk seramik çamurum var. İyice poşetlere sarıldı ki kurumasın diye. Bunlar da kullandığım malzemelerdi. Yine hepsini Trendyol'dan sipariş ettim. Neyse işte geçen akşam oturdum ve bunu yaptım. Yani biliyorum çok benzemedi yapmak istediğim şeye. Bu bir kupa. El parmak çiziminde bir yeteneğim olmadığı için böyle sonuçlandı. Kurudu mu? Kurudu. Bunun normalde fırınlanması gerekiyor. Belki derse giderken Beril'e götüreceğim. O da fırınlayacak. Sonra da ben bunu şey yapacağım, boyayacağım. Yani tam olarak derste öğrendiklerimi evde de pekiştiriyorum hocam. Gördüğün gibi. Bu alt yani şey kalıp. Bunu adam kendisi yapmıyor. Kalıbım olsa ben de yapardım sonuçta bunu. Onu bilin de sonra benzememiş falan demeyin. El emeği arkadaşlar. Bir de videoyu kapatmadan önce size evin girişine yaptığım köşeyi göstereceğim. Böyle Instagram'da çok ufak bir turunu yaptım ama asıl sizle paylaşmam lazım ya. Instagram'dakiler bazen story'leri böyle geçtiği için. Önce bir tane maske sepeti koydum buraya. Ya tam burası tam bir hijyen köşesi ve biliyorsunuz kapı burada. Burada bir dolap var.
Hemen yanına da işte bu e, yeri hazırladım. Burada bir sürü maske var. Jelatinliler ve açıklar olarak. E, evet, açık olmalar hijyenik değil biliyorum. Siz söylemeden söyleyeyim. Burada paket maskeler var. Hani belki acelen vardır. Giderken hemen çantaya atmak istersin. Bence güzel oldu. Bir dezenfektanımız var. Böyle minik boy bir dezenfektanımız var yine. Olmazsa olmaz nedir? Beyaz sabun kokulu oda çubuklarımız var. Bu da bir anahtarlık. Bir de şöyle bir şey yaptım ama sonra çok saçma bulduğum için kaldırdım. Böyle cam bir kutunun içinde, gerçekten abartmıyorum, böyle en sevdiğim maskeleri muhafaza etmeye karar verdim. Sonra dedim ki ya bu kadar da değil. Bu sepetlerin içinde tuvalet kağıtları ve kağıt havlularla doldu. Bir de şunu göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten hem teşekkür edeceğim kendilerine hem de şaşkınlığımı söyleyeceğim. Bu tuvalet kağıtları e, Milo markasının. Bana birkaç seferdir ürün yolluyorlar. Fakat o kadar büyük kutular ki ben e, hiç saklayıp gösteremedim size. İşte şu an gösterebilirim çünkü olayı buymuş zaten. Yani normal bir tuvalet kağıdına göre e, kalın, büyük, daha ekonomik. Söylemiş olayım ve teşekkür etmiş olayım Milo'ya buradan. Buradaki bütün sepetler e, tuvalet kağıdı oldu. Şimdi size yavaştan veda edeceğim çünkü e, of ben nasıl yani? Nilay'ın bana gönderdiği yemeğe bakar mısınız? Yaprak sarması. Kimin diyetisyeni hastasına mı demem lazım? Müşterisine mi? Ne? <laughs> Ne? Kimin diyetisyeni danışanına dolma gönderir? Demek ki iyi bir şey yapmışım belki de. Gerçi yok. Bir sonraki günün öğle yemeği de çünkü kabak üzere biber, patlıcan, kırmızı biber falan var. Yemeğimi yiyeceğim, video yükleyeceğim, Reels onaya göndereceğim derken bir hafta sonunda beraber yine geçirmiş olduk. Çok sosyal olamıyoruz tabii haliyle ama umarım yine keyif almışsınızdır diyorum. Bir de size bir dizi önereceğim. Dün akşam e, altı bölümünde izledik. Behind Her Eyes. Gözlerinin ardında. İlk iki üç bölüm izlerken dedik ki bu romantik komedi mi ya? Bir aşk, ihanet ilişkisini mi anlatıyor? Tam böyle içim geçiyordu ki son iki bölümde yani yönetmen mi artık senarist? Senarist gerçi pardon, bu bir kitapmış zaten. Yani yazar bize bir tokat attı. Şok olduk. Yani gerçekten güzel, akıcı. İlk iki üç bölüm biraz yavaş ama sonra bir anda akmaya başlıyor dizi ve zaten merak ediyorsunuz. Aklınızda olsun. Tam böyle çıtır. Şu anda beni izledikten sonra mesela gidip izleyebilirsiniz. Öyle bir dizi. Sıkılıyorsanız yani, sıkılmıyorsanız ne ala. O zaman öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Muhtemelen haftaya görüşürüz.